Kerem İşkan'a teşekkür ediyoruz ve seçime doğru özel bölümden tüm seyircilerimize iyi akşamlar diliyoruz. Sayın seyirciler, her akşam olduğu gibi seçimlere kadar burada Konya'daki tüm seçimlere hazırlanan ve yoğun çalışan partiler, tabii malumunuz seçimlere çok az bir zaman kaldı. Partiler, adaylar çalışmalarını yoğunlaştırdı. Biz de burada her akşam o adaylarımızı konuk ediyoruz. Her partiden adayları burada hem sizler daha yakından tanıyorsunuz hem de kendilerinin planlarını, projelerini, vaatlerini bir kez de Kanal 42 ekranlarından sunuyorlar. Dün de duyurduğumuz gibi bugünkü adayımız CHP 1. sıra milletvekili adayı Sayın Hüsnü Bozkurt. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Konyalı'nın tanıdığı adayları burada kendinizi tanıtarak başlayın demiyoruz.
Evet, evet, evet.
Siz çünkü Konya'nın tanıdığı bir isimsiniz. Yıllarca sağlık alanında önemli hizmetleriniz oldu.
Teşekkür ederim.
Başhekimliğiniz oldu. Sayın Bozkurt, şimdi de dediğimiz gibi az önce de seçim çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Tüm adayların bültenlerimizde de gösteriyoruz.
Evet, evet, evet.
Siz de ayağınızın tozuyla buraya geldiniz. Karapınar'dan geliyorsunuz.
Evet, evet efendim.
Nasıl gidiyor seçimleri? 2 hafta gibi kısa bir zaman kaldı. Sahada neler yapıyorsunuz, nasıl çalışmalar yapıyorsunuz, vatandaşlarla neler konuşuyorsunuz, ne şikayetler duyuyorsunuz?
Efendim önce Kanal 42 televizyonumuzun bu güzel programına ve bu program vasıtasıyla bizi halkımızla buluşturduğu nedenle teşekkür etmek istiyorum. Daha sonra 17-18 gün kalan 25. dönem milletvekili seçimlerimizin halkımız için, ulusumuz için, milletimiz için iyilikler üretmesini temenni ediyorum. Biz 3 aydır sahadayız biliyorsunuz, ön seçimle başlamıştık. 3 aydır yurttaşlarımızla temas halindeyiz. Bizim bir iddiamız var. Siyaseti kavga için yapmıyoruz. Bütün partilerde siyaset yapmaya çalışan adaylar ya da o partilerin yöneticileri, üst yöneticileri hepsi bu ülkenin iyiliği için uğraşan ve <clears throat> ülkemize, ulusumuza hizmet etmek için yarışan adaylar. Dolayısıyla ben herkese bu halka hizmet yolunda iyilikler diliyorum. Ama biz iddiamız o ki ülkemiz iyi yönetilmiyor. Hem dış politikada, hem ekonomide, hem siyasette, hem iç güvenlikte ciddi sorunlar var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkeyi çok daha iyi yönetebileceğimizi söylüyoruz. Bu amaçla da yaklaşık bir yıl ilgili tüm toplum kesimleriyle görüşülerek, kendi örgütlerimizde tartışılarak, 30'un üzerinde ekonomist ve bilim insanının da katılımıyla ciddi bir seçim bildirgesiyle halkımızın huzurundayız. İlk 100 günde ne yapacağız? İlk bir yılda ne yapacağız? 4 yılın sonunda nasıl bir Türkiye vücuda getireceğiz? Bunların hepsini gittiğimiz her yerde yurttaşlarımızla paylaşıyoruz. Birçoğunu zaten yurttaşlarımıza mal oldu, biliyorsunuz.
Evet, dediğiniz başlıklarda önümüzde broşürleri de görüyorum.
Evet, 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 evet. Çok iddialıyız. Şöyle çok iddialıyız. Türkiye'nin Konya'dan ayrı düşünülmesi, Konya'nın Türkiye'den ayrı düşünülmesi mümkün değil.
Mutlaka.
3 aydır sahadayız. Örneğin bugün Karapınar'da bütün pazarcı esnafını gezdik. Belki size inanması zor gelecek. Yeni bir yere taşımışlar giysi satan pazarcı esnafını. Eski cezaevinin bulunduğu bulvar, neredeyse 1 kilometrelik bir bulvarda. Bütün samimiyetimle söylüyorum, yüzlerce esnaf var ama 10 tane alışveriş eden insan yok.
Ne diyorlar? Evet.
Çok ciddi söylüyorum. Aynı şekilde sebze pazarını dolaştık, orası da aynı. Fiyatlar yüksek, üretici çok düşük fiyatla aracıya, aracı pazarcıya. Yani emekliden üniversite gencine, kadından memura, işsizden iş sahibine, bütün toplum kesimlerinin, abartmadan söylüyorum, hepsinin ciddi sorunları var. Hepsini dinliyoruz, paylaşıyoruz. Örneğin yine Karapınar'da bugün nakliyeciler odamızı ziyaret ettik.
Evet.
Orada aşağı yukarı 200-250 kamyon çekilmiş. Kamyoncu esnafı örneğin K1 belgesini her seferinde 18 milyar lira verip almaktan şikayetçi.
Evet, kamyoncular bundan çok şikayetçi.
Çok şikayetçi.
Bültenlerimize de çok sık şikayet geliyor bu konuda.
Yani evet, yani tabii ki sizler basındasınız. Yani bizden daha iyi tespit ediyorsunuzdur sorunları. Ama mantıken bir düşünün. Şimdi bir kamyoncu esnafı eğer borcu varsa kamyonu bağlanıyor. Peki biz normal bir esnafın dükkanını kapatıyor muyuz borcu var diye? Bu kadar ciddi haksızlıklar var ki sadece bu bir kesim, yani kamyoncu esnaf. Sanayi çarşısını gezdik bakın. Sanayi çarşısında birçok insan Bağkur borcu nedeniyle sağlık hizmeti alamamaktan yakınıyor. Şimdi sosyal devlet yurttaşlarına sağlık, eğitim, barınma ve asgari geçimini sağlamakla yükümlü olan bir devlet. Sosyal devlet ilkesi, evet ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ni birçok televizyonda halkımıza sunduğu sosyal yardımlar nedeniyle alkışlamış bir adayım. Yani iyiye iyi dememiz lazım. Özürlüsü olana, yaşlısı olana, muhtacı olana yardım yapıyorsunuz ama asıl mesele şu ki sosyal devlet ilkesi gereği siz eğitimi Metalaştırdınız. Sağlığı ciddi anlamda metalaştırdınız.
Şimdi sağlığı hemen o konuda burada konuk ettiğimiz isimlere biz uzmanlık alanlarında da sorular yöneltiyoruz.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de yani siz sağlık dünyasında uzman bir isimsiniz.
Tabii.
Uzunca zaman bu sektörde hizmetiniz bulundu ve başhekimlik de yaptınız.
Evet.
Konyalı sizi bu çerçevede de tanıyor.
Evet.
Şimdi hükümetin iddialı olduğu konuların bir tanesi de hatta başında sağlıkta yapılanlar. Bu kendilerinin deyimiyle sağlıkta devrim yaptık diyorlar.
Tabii. Evet.
Siz bu konuda bir uzman olarak, sağlık dünyasında uzun yıllar hizmet etmiş birisi olarak nasıl görüyorsunuz hükümetin sağlıkta yaptığı devrimi?
Ben yani tekrar söylüyorum, bu ülkeye 92 yıllık Cumhuriyetimizin süresince, yani bu 92 yıl süresince ülkemize hizmet eden Mustafa Kemal Atatürk'ten Tayyip Erdoğan'a kadar, İsmet İnönü'den Ahmet Davutoğlu'na kadar herkese teşekkür ediyorum. Yani sağlıkta dönüşüm programıyla ilk 4 yılda yapılanlar zaten 57. hükümet, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Abdullah Gül'le kurduğu hükümetten önceki hükümet döneminde Kemal Derviş'in ekonomik programı çerçevesinde gelen bir süreç.
Evet.
Bunların birçoğu da doğru. Bu yani Sezar'ın hakkı Sezar'a. İlk 4 yıllarında doğru işler yaptılar. Ama bakın geldiğimiz noktada Türkiye'nin 2002 yılında 7 milyar dolar civarında olan toplam sağlık harcaması 56 milyar dolara çıktı neredeyse. Ve şimdi bütün katkı paylarıyla asıl para halkımızdan alınmaya başlandı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Eskiden ben Sosyal Sigortalar Kurumu Hastanesi başhekimliği yaptım. 1992-97 yılları arası.
Evet, şimdiki Meram Eğitim Araştırma Hastanesi.
Evet, Meram Eğitim. Şimdi bakın o zaman bir Sosyal Sigortalar Kurumu prim ödeyeni, işçisi ya da emeklisi hastaneye gelirdi. MR'ı ise MR'ı, tomografisi ise tomografisi, ameliyatı ise ameliyatı yapılırdı, çeker giderdi. Şimdi evet doğru, işte 960 küsür tane özel hastane var ülkemizde ve özel hastaneler hala 2006 yılının süt fiyatlarıyla hizmet veriyorlar devlete. Yani 2006-2015, 10 yıldır.
Evet.
Örneğin 2006 yılındaki apandisit ameliyatı fiyatıyla bugün apandisit ameliyatı yapıyor özel hastaneler. 2006 yılındaki sezaryen fiyatıyla sezaryen yapıyor. 2006 yılındaki bypass ameliyatı fiyatıyla bypass yapıyor. Oysa 2006'dan bu yana özel hastanelerin bütün giderleri artmış durumda. Şimdi ne oluyor o zaman? Diyor ki %200 fark al.
Evet.
Kimden çıkıyor bu fark? Halktan çıkıyor. Artı Bağkur ve sigorta primlerini ödeyemeyenlere öyle bir vahşi faiz uygulanıyor ki, vahşi diyorum çünkü başka bir sözcük bulamıyorum.
İnsanlar böyle bir sene iki sene Bağkur primini ödemediği zaman o araya da 5-6 sene gelince geçen gün bir hastamıza 57 milyar Bağkur borcu çıktı. 57 milyar Türk lirası.
Birçok vatandaş şikayetçi bu konuda, evet.
Şimdi bakın, bütün bunlar böyle gözden görmezden geleceğimiz sorunlar değil. Sağlıkta da çok ciddi sorunlar var. Bakın bugünlerde aile hekimleri, binlerce aile hekimi greve gidiyor. Niye greve gidiyor? Çünkü aile hekimlerine hem yapabileceklerinden çok daha fazla iş yüklenmiş durumda, hem de onların bir sürü angarya yüklenmiş durumda. Yani adli nöbet, şu nöbet, bu nöbet, bir de şimdi acil nöbeti. Yani demeye çalıştığım şey, böyle tabii ki Adalet ve Kalkınma Partili dostlarımız sağlıkta ciddi dönüşümler yaptıklarını söylüyorlar. İlk 4 yıl için bunlar doğrudur. Ama son 8 yıllık iktidarlarında hem yurttaşımızın sağlık hizmeti almak için ödediği paralar çok artmıştır. Hem de onlara hizmet veren kurumlar kendi kendilerine işi döndüremez duruma gelmişlerdir. Bakın bir tam gün yasası çıkardılar.
Hemen onu da kısaca bahsedin. Başka bir Konya çerçevesinde sorularımız olacak.
Üniversitelerimizdeki çok yetişmiş, ciddi dünya çapında hocalar ayrıldılar. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımız, yani o zamanki Başbakanımız kendi ameliyatını üniversiteden kendi çıkardığı yasayla ayrılmış bir hocayı dışarıdan getirtip yaptırmak durumunda kaldı. Bunlar tabii her şey halkımızın gözü önünde ama ben özellikle son 8 yıl göz önüne alındığında Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarının sağlıkta halkımızı ciddi zora soktuğunu yaşayarak bilen bir insanım.
Peki 8 Haziran günü eğer meclise gidecek adaylardan birisi olursanız, ki Konya'nın meclise göndereceği adaylardan yüksek ihtimalle birisi olacaksınız. CHP birinci sırada adaysınız. Konya'nın sorunlarından hangisini öncelikli görüyorsunuz ve hangisine hemen meclisteki çalışmalarınızda öncelik vereceksiniz? Son olarak bunu kısaca alalım, süremizi aşmadan.
Öncelikle evet görüyorum, haber spikerimiz de geldiler. Öncelikle Konya halkına doğruları söyleyeceğiz.
Evet.
Yani neyi yapabileceksek onu söyleyeceğiz. Örneğin Konya için şimdi gündemde olan biliyorsunuz işte bütün billboardlarda ben hayretlerle izliyorum. İşte Konya'mıza metroyu kazandıran başbakanımıza teşekkürler ediliyor.
Evet.
Oysa metro projesi biliyorsunuz 2004 yılında da
Söz verilmişti.
gündemde olan bir projeydi. Aradan 11 yıl geçti ve sevgili halkımız raylı sistem için yapılan Alaaddin Tepesi'nden Yeni Adliye'ye kadar uzanan kazıyı metro kazısı zannediyor.
Evet.
Onun için halka doğruları söyleyeceğiz. Yani biliyorsunuz 2011 seçimlerinde de Kanal İstanbul projesi vardı. Şimdi hiç bahsedilmeyen.
Konya'da örneğin Ereğli'de çok ciddi bir kapalı sistem sulama sorunu var. Ereğli ilimizin, Ereğli ilçemizin il olması gerekiyor. Ereğli'yi mutlaka il yapmamız gerekiyor. Karapınar, Emirgazi ve Halkalı.
Bunun için çalışacaksınız.
Bunu mutlaka yapacağız.
Evet.
Ereğli'nin kapalı sistem sulama sorununu çözmemiz gerekiyor. Konya'daki ulaşım sorunu, bakın yani gerçekten ciddi anlamda var. Anlıyorum ben, süre daraldı herhalde. Ama bir duyuruyla bitirmek istiyorum. Önümüzdeki salı günü, 26 Mayıs salı günü Sayın Genel Başkanımız saat 12'de Ereğli ilçemizde bir miting yapacak. 13.30'da Akşehir, 15'te Seydişehir'de yurttaşlarımızla buluştuktan sonra 16'da Konya Kent Meydanı'nda Konyalılarla buluşacak.
Evet, bunun duyurusunu da buradan yapmış oldunuz.
Ben bütün Konyalı yurttaşlarımızı davet etmek istiyorum. İzninizle teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki, biz de çok teşekkür ediyoruz sorularımızı cevaplandırdığınız için ve tüm adaylarımıza dilediğimiz gibi size de başarı dileklerimizi sunuyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de bütün partilerde yarışan bütün milletvekili adayı kardeşlerimi sevgiyle kucaklıyorum. Hepsine iyi çalışmalar diliyorum.
Peki, kolay gelsin size. Sayın seyirciler, seçime doğru özel yayınımızda bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi 1. sıra milletvekili adayı Sayın Hüsnü Bozkurt'tu. Yarın yine başka bir partinin adayıyla bu ekranlarda karşınızda olabilmek ümidiyle şimdi sözü Kerim İşkan'a bırakıyoruz.
Teşekkür ederiz.